Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Malum Ramazan ayındayız. Oruçlar nasıl gidiyor? Acıkıyor musunuz? Zor geçiyor mu, kolay mı geçiyor? Benim bu sene fazla acıkmıyorum ama yani açlığımı hissetmiyorum ama bir midem yanıyor. Niye bilmiyorum. Geri geri midemin yanması dışında bir sıkıntı yok. Bugün sizlerle birlikte iftara sobanın fırında tavuklu patates yapacağız. Ben yapacağım. Evet. Tavuklarımızı, bütün tavuk almışlar. Bu tavuk parçalama işini de hep bana kilitliyorlar arkadaşlar bunlar. Sen iyi yaptın falan diyorlar. Beni kandırıyorlar. Normalde de hiç sevmem. Şimdi ben tavukları parçalayacağım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda zor da olsa parçalama işini bittik. Şimdi bitirdim. Baharatını atacağız. Bu zerdeçalmış. Atalım. Karabiber atalım. Bunlardan fazla olmaz. Kekik fazla olsun. Bu ne? Ha? <laughs> Ne bulduysak atacağız valla.
Kimyon mu?
Baharatla güzel olur değil mi Yasin?
Evet.
Yasin Bey de oğlak gütmeden geldi. Ben iki saatlik tek başıma uğraşıyorum ya video çekeceğim diye.
Ben de oğlak güttüm. Karınları bomba gibi kaldı hepsi.
Şimdi bunu da attık. Ele kekik yok. Getir biber çok atalım. Acı olsun da Betül yemesin. <laughs>
<laughs>
Evet kekik, şimdi kekiği bulalım bakalım. İşte. Orada. Nerede kekik? Heh, buradaymış. Al. Kekiğimizi de atalım.
Daha keki arkadaşlar bunlar ki.
Ha, bu, bu kekik bizim arkadaşlar. Biz bunu yayladan topluyoruz. Orijinal halis molis kekik.
Tuz.
Tamam mı? Yeter mi? Yeter mi?
Yeter.
Evet, şimdi tuz. Şeker yazan şeyde tuz var. <laughs>
Tepsiler.
Şimdi tuzumuzu atalım. Ne kadar atayım?
Ayarla şeyi.
Tuzlu olursa karışmam ha.
Az olsun da çok olmaz.
<laughs> Yeter.
<laughs>
Evet, tuzu da attık. Şimdi karıştıralım. Karıştır Allah Allah.
Betül Hanım da geldi. Neredeydin Betül? Keyif. Şey, <laughs> şey işini bitirdik.
Oynaşırım.
Şimdi sıra tepsimize dizme işinde. Hemen dizelim, vakit de az kalmış. Şimdi geç kalacağız.
İftara yetişti. Bak aç koma bizi.
Anne saat kaç?
İftarda aç kalacağınız ha.
Altı.
Evet, bugün daima inek mi?
Evet. Geçleri de ben getirdim. Birazcık bölünmüş.
Aferin sana. Kim bölmüş? Şu Hasan abin mi bölmüş?
Yok, Apo abi.
İşte.
Bugün Apo abi gitti.
O mu gitmiş?
Hı hı.
Onun yapacağı öyle olur. Evet, sonunda şey işlerini de bitirdik. Dizme işlerini fırına koyacağız.
Fırına sürmeye hazır.
Evet, bakalım bakalım tavuklar ne alemde.
Biz de sizin bir evladınız sayılırız.
Betül bak var.
Ee, bu kızarmış, bu kızarmamış.
Gözüküyor mu? Gözükmüyor ki. Neyse sonra gösterir.
Yasin çeksin. Yasin tut sen.
Şuna bakalım.
Ben tutarım.
Bu da bayağı pişirsin olmuş daha.
O pişiktir de kırmızılar.
Daha yirmi dakika var, rahat olun. Yetişecek. Betül hadi bir çay demle.
Çay anne.
Sobanız.
Ben
Allah Allah, adama ne derler lan?
Evet. Oh, çay da fokur fokur kaynıyor. Demleyelim. Oğlum lan çok sıcak lan <laughs> kapı.
Al şunu.
Ver.
Benim telefonu ne yaptın belki?
Oh, elim yandı Betül, elim yandı.
Ama, ama oğlum benim yana.
Hadi bir demle sen at.
İsteyen de görmedim.
Az bu az.
Işık, ışık.
Beş parmağım zor gidiyor.
Tam ışığın önüne durdum Betül.
Yani.
Kaynaması.
Fatma sağ olsun, o gelivermezse benim. O geliver kimi diyor.
Baba.
Şurası çay.
Bir yanıp kabarıyor, geldiğimizde
Yavaştı.
Biraz azalmış mı bilmem su.
Su içeriz.
Neyse tamam, bir şey olmaz, az için.
ileri.
Hem Betül az için bugün de.
Evet.
Bugün az içilme.
İçilir.
Dur, kaç oldu, kaç attın?
İki.
Bir yarım daha at. Evet. Getirin, pişti, pişti bunlar, pişti.
Pişti pişti.
Bitti bitti. Bunlar Bitti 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 oldu bitti.
Elini yakma. Nereye koyacağım?
Normalde bayağı kırmızı da bu kan <laughs> dandik olunca fazla belli değil.
Tamam ona öyle kamera.
Allah, elim yanacak.
Hadi.
Bir şeyin sahibi gibi de yaptırıyor.
Dışarıda mı soyalım bunları?
Dışarıya götürelim mi?
Evet ya, dışarıda gösterelim.
Hmm.
Şu şey yakabilir.
Sanki bir şey mi çekmiş
Alttan şöyle
oldu tavuklar.
Evet arkadaşlar, ezan okundu. Herkes orucunu bozdu.
İftarını açtı.
Yemeğe başladık.
Yasin hapur hapur yemeye başladı Betül'le. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin.
Amin.
Tuz var mı tuz?
Var.
Tamam.
Çocuklar, çocuklar tuz mu yedi?
Ver.
Çok mu acıktın? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Haydi be.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.